Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Şimdi karşınızdayım ve çok mutluyum. Çünkü kendi YouTube kanalımdayım ve dostlarımla konuşuyorum. Dostlarım derken gerçekten dostlarım. YouTube kanalımın bir aboneden on bin aboneye kadar gelmesini sağlayan siz değerli dostlarımsınız. Her şey karşılıklı. Ben sizlerden bir şey öğreniyorum. Sizler benden bir şey öğrenmeye gayret ediyorsunuz. İnşallah da öğreniyorsunuzdur. Her zaman aklımda şu var. Bir kişiye bile faydam dokunuyorsa ne mutlu bana deyip bu videoları çekme kararı almıştım. Ve zamanında da artık yavaş yavaş büyümüş olduk. Yine devrik cumhur kullandım galiba. Şimdi ilk yok kesmeyeceğiz ya. Öyle bunlar hepsi tanıdık, hepsi bizden olan insanlar. O yüzden yani başka insanlar gibi değil. Bugün sizlere ruh sağlığı, sanat, para bunlar hakkında biraz sohbet edelim dedik. Hep keskin bilgiler verdik. E-ticaret şöyle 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 yapılır. Para böyle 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 kazanılır. Tesbih şöyle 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 yapılır gibisinden hep keskin bilgiler verdik. Biraz da sohbet edelim dedik. Çünkü sohbet de en büyük bizim hani faydamıza olan şeydir. Karşılıklı sohbet ettiğimizde açıklamayı Instagram adresimi bırakacağım. Oradan gelen sorulara, yani sizler de soru sorabilirsiniz ama oradan gelen sorulardan yola çıkarak sohbet etmek istiyorum. Çok fazla insanların aklında soru var. İnsanlar şunu söylüyor. Bir parasızlık dönemine girdik. Artık eskisi gibi sağlıktı. Yani sağlıktan kastım psikolojiden bahsediyorum. Sakın ha böyle yok kolum koptu, kanserim, o tür hastalıklardan bahsetmiyorum. Ruh sağlığından bahsedeyim direkt sizlere. Artık insanlar eskisi kadar ruh sağlığına, psikolojisine, giyimine, kıyafetine, alışverişine öyle çok önem göstermiyor. İnsanların şu an önem gösterdiği en büyük durum para. İnsanların ruh sağlığını ve psikolojisini bozan iki neden var. Birincisi insanlar, ikincisi para. Ben birincisinden yola çıkarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Haksız olduğum bir konu var ise yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Eğer küfürlü olarak belirtmek istiyorsanız da hemen açıklamada Instagram adresim var. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. E-ticareti bırakmadım. Hala devam ediyorum. Tabii çok fazla video atamıyorum çünkü çok büyük yoğunluğum var. Hatta sizlere de şöyle ucundan göstermek isterim. Bir sürü malzemeyi kendim üretip biraz daha uygun fiyata satabilmek için sadece işe kenetlenmiş durumdayım. Öncelikle insanlara gelmek istiyorum. Bu ara bana Instagram'dan gelen yorumlardan öne çıkarak ve gördüğüm, gözlemlediğim insanlardan yola çıkarak antika pazarına gidiyorum. Dükkanıma insanlar geliyor. YouTube'dan insanlar geliyor, Instagram'dan insanlar geliyor. Devamlı insanlarla iç içe olduğum için şöyle bir muhabbet var. Hani bu muhabbette zaten insanları bitiren, sizleri düşüren bir şeydir. Hep ben muhabbeti, ben, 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 senin ben. Aklınıza gelen küfürle siz nokta noktalamayı söndürün diyebilirim sizlere.
Böyle insanlardan uzak durduğunuz zaman çok rahat bir duruma gelmiş oluyorsunuz ki bunlar size çok büyük zarar verir. Çünkü hep ben, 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 ben üstünüm, ben akıllıyım, ben paralıyım, ben bilgiliyim diyen insanlar sizi orada baskılamaya çalışıyor, manipülasyona açık duruma getiriyor ve sizi yavaş yavaş, yavaş yavaş bitiriyor. Kendinizi farkına bile varmıyorsunuz, bittiğinizi anlamıyorsunuz. Bu birinci türü. İkinci türü de şöyle bir şey. Yeni bir iş yaptığınızda, yeni bir fikir çıkardığınızda ortaya ya da yeni bir işe giriştiğinizde, bu devlet memurluğu olabilir, bu ticaret olabilir, bu doktorluk olabilir, mühendislik olabilir, yemekçilik olabilir. Ya aklınıza gelebilecek herhangi bir işe ilk adım attığınızda insanların size verdiği tepkiler, şöyle söyleyeyim, eğer gerçekten hani çok güzel bir çevreniz yoksa yüzde doksanlık kısımdan şöyle bir şey gelecek. Diyecekler ki bunu yapamazsın, bunu başaramazsın, sen bunu yapamazsın, sen bunu edemezsin. Devamlı bir baskılama yöntemi göreceksiniz. Aslında bu baskılama yöntemi şuradan yola çıkıyor. Diyor ki ben yapamadım onu. Ben ya ben. Ben yapamadım onu. Sen nasıl yapacaksın? Bu içinde arzuladığı şeyleri cesaret edip yapamadığı zamanlarda senin de yapamayacağına inandırmaya çalışıyorlar seni. Ve sen bu manipüla-, şey, manipülasyona kandığın zaman bu sefer geriye atmış oluyorsun kendini. Ya bir önüne hedef koyacaksın. Ben ilk başta YouTube kanalı açtığımda bana o kadar çok şey söyledi ki insanlar. Yok götünü başını açıyor, videolar çekiyor. Yok abuk subuk videolar çekiyor. O zamanlarda babam hayattaydı. Babama gidip söylemişler. Demişler ki böyle böyle. Babam oturtturdu karşısına, oğlum otur dedi, bir şey konuşacağım seninle. Dedim ki baba ne oldu? Dedi ki oğlum bak hani kaç para ihtiyacın varsa ne istiyorsan ben sana alırım. Hani abuk subuk videolar çekme. Oturtturdum babamı, ikna edene kadar izlettim videolarımı. Anlattım yapmak istediğim şeyi, projeleri, hayallerimi. Dedi ki bana vazgeçme. Gerçekten başarılı bir yoldasın, ihtiyacı olan her şeyde ben temin ederim sana, vazgeçme. Şimdi böyle insanların destekleriyle geldim ben bir noktaya ve hiç de vazgeçmedim. Şimdi o zamanlarda dalga geçen birkaç insan şu an günümüzde bana reklam vermeyi bile teklif ettiler ve onların çoğunu da reddettim. İnsanların baskısı sizin üzerinizde olmasının nedeni şu. Ben çıktım ki ilk başta bir de herkesten farklı bir şey yaptım. Dedim ki ben tesbih satacağım. Ben tesbih satacağım. İnternetten, pazardan, oradan buradan tesbih satacağım. Herkesin tepkisi şu oldu: yapamazsın.
Ne dedi ne dedi?
Yapamazsın.
Ne dedi ne dedi?
Yapamazsın. Yapamazsın. Şimdi yatırım lazımdı o zamanlarda bize. Tabii para lazımdı. Gidiyorum birilerine. Diyorum ki bana yatırımcı olabilir misin? Yapamazsın. Lan bir dinle fikri lan. Bir dinle. Yapamazsın, ondan sonra söyle. Hani ben sana anlatayım, diyeyim ki ben tesbih yapıp satmak istiyorum. Yapamazsın da o zaman kabul edeceğim. Ya direkt gidiyorum diyorum ki bana, ben benim fikrim bana yatırımcı arıyorum. Yapamazsın. Abi bir dur. İnsanların içinde hep bu bir istek var. Diyor ki ben başaramadım, o da başaramaz. Ben başaramadım, o da başaramasın. Instagram'dan gelen mesajlara bakıyorum. İnsanların ruh sağlığını en çok da bu bozuyor. Vurasım geliyor bir tane.
Vurmazsana ya da. Bak gene vurdu.
Şimdi baktığında mesaja şöyle bir muhabbet var. Kız arkadaşlarıyla konuşmuş ya da dostlarıyla, ailesiyle konuşmuş. Demiş ki hani ben böyle böyle bir girişim yapacağım.
Elbise satacağım, kendi yaptığım tasarımları satacağım, bir şeyler yapamazsın. Sen beceremezsin, sen edemezsin, param var mı, pulun var mı? E bunu yapıyorsun, sonra başarılı olduğunda gidip şunu söylüyorsun. Ben de yapabilir miyim?
Sen de bunu yedin.
Üçü bir arada var, şu an yapamayacağım ama o zaman yapabilirsin. Ben insanların moralini bozan insanlardan nefret ediyorum. Ben, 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 ben diye tabiri caizse ayıp olmazsa kıçını yırtan insanlardan nefret ediyorum. O yüzden sizlerden de önerim, eğer ruh sağlığınızı düşünüyorsanız, kendi sağlığınızı düşünüyorsanız, bedenen ve ruhen, psikolojikman düşünüyorsanız bazı insanlardan uzak durmanızın size çok ama çok fazla faydası olacak. Uzak durduğunuzda kazanmış olacaksınız, yakın durduğunuzda bütün kazandıklarınızı kaybedeceksiniz. Ben şu çözümlü yöntem buldum. Cennet Mahallesi'ndeki Pembe'nin çok güzel bir lafı var. Hemen buraya sokuyoruz onu.
Benim. Bu dünyada iki şeye zaafım vardır.
He.
Birincisi paradır.
İkincisi?
İkincisi de paradır.
Ben bu laf sayesinde yolumu buldum. Bu laf benim matto mu diyorlardı, matto mu, motto mu diyorlar, neydi? Ha, mottom oldu. Yani o derece beni etkiledi. Ben bu yolda ilerledim. İnsanları takmadım. Şimdi insanlarla bir şey konuşmaya çalışıyoruz. İnsanlar önce kendi egolarını tatmin etmeye çalışıyorlar. Hani ben çok başarılıyım, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben böyleyim. Öyle bir şey yok. Dündü galiba. Kim söylemişti? Gelen abi vardı ya, Giresun'dan gelen. Ha, Reşat abi. Reşat Hoca Giresun'un bir bir üniversitede öğretmen kendisi. Bize o kadar güzel bir şey söyledi ki, dedi ki biz yaşadığımız sürece öğrenim, öğrenim görevlisiyiz. Öğretim görevlisi değil, öğrenim görevlisi. Öğrenmeliyiz. Öldükten sonra usta oluyoruz. Yani burada demek istiyor ki biz yaşadığımız takdirde bir şeyleri öğrenmeye açığız. Öğrenebiliriz. Bir şeyler öğrenebiliriz. Hani o kadar çok etkiledi ki beni, çok güzel bir kelimeydi. Biz bir yaşımızdan yetmiş yaşımıza kadar, seksen yaşımıza kadar, ömrümüzün yettiği yaşa kadar öğrenmeye açık insanlarız. Kendi adıma söyleyeyim, bir de tanıdığım birkaç insan adına söyleyeyim. Öldükten sonra ustalaşırız. Öldükten sonra artık bir şey öğrenmek durur. O yüzden öğrenmekten kaçmayın. Öğrenin. Öğrenmek size para kazandırır. Ondan sonra sanatınızı nasıl satacağınızı, sanatınızı nasıl yapacağınızı, nasıl edepli olacağınızı, insanları nasıl kırmayacağınızı öğrenmiş olursunuz. Şimdi bir işe giren insanı kırdığınız zamanlarda bakıyorsunuz ilerleyen zamanda sizler kırılıyorsunuz. Yapmayın. İkinci konuya geçelim mi? İkinci konu benim için önemli. Sizlere bilemiyorum. Para. Her şey benim için para değil. Gümüş de var, altın da var, bono da var, hisse de var, bir sürü şey var ama her şey benim için para değil yani. Para bu kadar önemli değil. Altın da olsa olur, gümüş de olsa olur. O yüzden bilmiyorum. İkinci konumuz olan paraya geçebiliriz. Para neden bu kadar önemli? Şimdi baktığımızda günümüzde her şey parayla yapılıyor. Bilgi parayla öğreniliyor, sanat parayla öğreniliyor, malzeme parayla alınıyor, yemek parayla alınıyor, her şey parayla alınıyor. O yüzden para çok önemli. E şimdi bazı insanlar diyor ki, mesela şunu söylüyor. Ben aile kavramını zaten hepinize anlatmıştım. Herkes şunu söylüyor. Bu paraya bu iş yapılmıyor.
Abi şu an bize internet ortamı açıldı. İnternet diye bir şey var. Bazı arkadaşlarımız günde yirmi saat, günde hatta yirmi altı saat, yirmi yedi saat günde böyle TikTok'ta, Instagram'da yedi yirmi dört böyle kaydırıyorlar. Bunu yapacaklarına birkaç tane anlamlı videolar izleseler, birkaç tane bir şeyler yapsalar, böyle araştırsalar, etseler gerçekten güzel paralar kazanabilirler ama insanlar bilgi açı. Bilgiden kaçıyorlar. Bunu nereden biliyorum? YouTube'da o kadar çok video çekiyorum ve videolarımda da diyorum ki bakın anlatmadığım şeyler aklınıza takılırsa sorabilirsiniz. Ben size yardımcı olabilirim ve gelen mesajları size örnek vermek istiyorum. Ben tekel açacağım da kaç para? iki bin mi açacaksın, iki bin bir mi açacaksın? O ne biçim soru la? Tekel açacağım kaç para? Bak lafa bak ya. Hala çok aklıma takılıyor. Tekel açacağım kaç para? Ya ben bir yemekçi açmayı düşünüyorum kaç para? Bak sorular bu. Diyor ki vergi levhamı nereden alabilirim? Şimdi ben buna cevap vermem. Kibir ya da egodan kaynaklı değil. Ben e-ticarete girerken internette bütün videoları izledim. En çok Turgay Akkaya'yı izledim. İnternette bütün videoları izledim. Her şeyi yaladım, yuttum. Sormam gereken insanlara keskin sorular sordum. O videolarda olmayan soruları sordum. Gidip de şey sormadım. Ben tespihçi açacağım kaç para? Ney kaç para? Tespih mi kaç para? Bağkur mu kaç para? Kira mı kaç para? Muhasebeci mi kaç para? Ne kaç para? Yani ne istiyorum ben sana on bin lira mı diyeyim? on bin lira. Ne on bin lira? Şimdi ben sana on bin lira desem sen aa tamammış on bin liraymış açıyorum diyeceksin ne on bin lira? Kira mı on bin lira? Mal mı on bin lira? Malzeme mi on bin lira? Ne on bin lira? Gerçekten başarılı olmak istiyorsanız çok ama çok araştırmanız gerekiyor bu konuda. Bir de ben şuna inanıyorum. Hani bizim e-ticaret artık en son dal. En son saklanabileceğimiz alan. Dibin dibini görmemiş insanların başarabileceği bir yer değil. Hani derler ya kediyi köşeye sıkıştırdığında tırmalar. Aynı insan da o şekildir. Bittim, yandım, kül oldum dediğinde bu sektöre girersen başarılı olursun. Çünkü bu sektörden kafayı kaldırmaman lazım. Son çaren olması lazım. Harbi son çaren olması lazım ki bu sektörde başarılı olabilirsin. Çünkü durmaya fırsat yok. Devamlı yeni siteler açılıyor, yeni ürünler geliyor, yüklemen gerekiyor, kampanyalar onlar derken para kazanmak için yanlış anlamayın. Her seferinde soruyorsunuz çalış demekten başka ne var? Çalışmak var. Çalış, çalış, çalış. Para kazanmak için bu var. Para önemlidir. Para eşittir çalışmak. Para eşittir güç. Para eşittir altın gümüş. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşme dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum.